Çok güzel kokuyor ya. Bunu Kerem'e verip geliyorum. Günaydın herkese. Yeni bir videoyla beraberiz. Umarım iyisinizdir. Yine gerçekten heyecanlı bir video benim için. Çünkü zaten başlıktan görüyorsunuzdur. Susamımız için oda hazırlayacağız. Yani oda dediğim bu arada biliyorsunuz ki eğer soru cevap videosunu izlediyseniz bir yere taşınmayacağız ve şu an 1+1 bir evde yaşıyoruz ama zaten bebeğin ilk bir yılı için odaya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Bu nedenle zaten bizim odaya bir alan yapacağız ona. Bu evi çok değiştirecek gibi düşünüyorum. Yani bambaşka bir yere dönecek herhalde. Öyle olacak. Bu arada aslında ilk başta odayı düzenlemeye başlamadan önceki hedefim biraz odayı boşaltmak. Özellikle eşyaları, kıyafetleri. Ona ayıracağımız yerler var ve şu an bizim şeylerimizle dolular <laughs> o yerler. Eğer hala kanalıma abone değilseniz üzülürüm. Abone olmanız <laughs> beni gerçekten çok mutlu eder. Instagram'ımı da takip edebilirsiniz. Bu arada bugün bir de göbek update'i çekeceğiz. Göbeğimin gelişimini. Geçen vlogda da bahsetmiştim. Her 2 haftada bir çekiyoruz ve sanki sürekli çekiyoruz gibi geliyor. Yani zaman o kadar hızlı geçiyor ki ben sürekli aa işte bugün biz göbek update <laughs> çekiyoruz diyorum. Göbek update neyse. Zamanın ne kadar hızlı aktığını gerçekten o günden o güne özellikle fark ediyorum. Ve aslında ne kadar az zaman kaldığını da bir yandan düşünüyorum. Çok heyecan verici. Bir yandan da böyle hani akıp gitsin istemiyorum. Ama bir an önce gelsin de istiyorum. Değişik. Değişik diyeceklerim bu kadar.
Gel bakalım. Şimdi açılışı. Bunlar hiç hoşuma gitmiyor.
Yer değiştirmemiz gerekiyor yatakta ve bu kaçınılmaz bir şey.
Neden?
Çünkü anlatıyorum şimdi yatağımız, ben bu tarafta yatıyorum, dolaba yakın olan tarafta yatıyorum.
Hı. Dikdörtgen.
Kerem de cam kenarında yatıyor. Fakat bebeğin beşiğini koyabileceğimiz yer o taraf olduğu için ve benim de bebeğe daha yakın.
Yatağı biraz o tarafa çekebilir ve beşiği buraya koyabiliriz.
Hayır, çünkü bak insanlar ayarlamış. Burada işte şu prizler, ışık söndürme şeyleri. Yani zaten biz yatağı ona göre konumlandırdık.
Burada da priz var. O zaman yatağı buraya çevirelim.
Ne fark edecek?
<laughs> Beşiği bu tarafa koyalım.
Yani hayır işte beşi... Ben nasıl dolabımı açacağım? Sırf Kerem'i o tarafa yatırma, pardon bu tarafa yatırmaya çalıştığım için bu evde istenmediğini düşünüyor.
Suyumu alayım.
Suyunu al. Benim suyum nerede? Bu arada bebeğe ayıracağız dediğim komodin bu ve her ne kadar şu raf ve galiba bu raf şu an bebek kıyafetleriyle dolmaya başlasa da hala şuralar benim. Burası Kerem'in. Burasını çok hatırlamıyorum ama <laughs> neyse. Şurada mesela sadece Susam'ın eşyaları var <laughs> ve gerçekten beni aşırı mutlu ediyor. Ara ara böyle açıp bakıyorum. Şurada mesela biliyorum ki benim kıyafetlerim var ve burada olmamaları gerekiyor artık. Burada karışık, ortaya karışık.
<laughs> Kalbim çarpıyor. Daha fazla dikkatinizi dağıtmamak için dolap kapaklarını kapatıp açıklamaya karar verdim. Çok uzun zamandır, özellikle de hamileliğimi öğrendiğimden beri hep amacım şeydi, yani niyetim daha doğrusu, bebek gelene kadar odayı mümkün olduğunca sadeleştirmek ve sürekli ertelediğim bir şeydi. Bazen çekim için bir şeyler alınıyor, bazen gönderiliyor, birçok işbirliğim oluyor yine hani kıyafet üzerinden işleyen. Bu nedenle sürekli bir devir daim var ve ben elimden geldiğince her ne kadar işte artık kullanmadığım şeyleri versem, satsam da bir şekilde doluyor yani dolap gerçekten doluyor. Hazır artık bebeğin gelişi epey bir yaklaşmışken, yani daha var tabii ki de ama yine de şimdiden bu düzeni kurmak istiyoruz. Odayı mümkün olduğunca beraber sadeleştireceğiz. Dolabımda yer açacağım ki oradakileri buraya yerleştirebileyim. Yani işin özü bu. Videonun bu kısmına sponsor olduğu için dolap uygulamasına da ayrıca teşekkür ediyorum. Ben çok uzun yıllardır bir dolap kullanıcısıyım. Şu ana kadar dolabımda yani yüzlerce, hani binlerce demek istemiyorum. Tabii ki de binlerce ürün satmamışımdır ama yüzlerce ürün sattığımı biliyorum ve aynı zamanda birçok ürün de aldım şu ana kadar. Hem kıyafet hem ayakkabı hem çanta hem de aksesuar aldım ve hep çok böyle beni mutlu eden şeyler oldu. Bu nedenle ben de buradaki eleyeceğimiz birçok kıyafete ikinci bir hayat kazandırmak ve dolap hesabıma yüklemek istiyorum. Siz bu videoyu izlerken ben dolap hesabımı tekrar aktive etmiş ve buradaki birçok şeyi oraya yüklemiş olacağım. Bazı yerlerde es vermem lazım. Neyse. Ve gerçekten 26 oldum bu arada geçtiğimiz hafta. Ne zaman oldum ben 26'yı? 5 gün önce oldum daha. 26'da karar verdim. Kullanmadığım şeylerle ya benim hayatımdaki ömrünü tamamlamış kıyafet ve eşyalarla daha hızlı vedalaşma kararı aldım. Bugün bakalım bu kararı uygulayabilecek miyim? Hazırsak. Ne yapayım? Acaba hepsini döküp buraya serip ya da böyle tek tek mi alsam? Mesela başlıyoruz. Hazır mısınız? Bu deri ceketi bu sezon aldım bu arada. Ve çok da severek giydim, kombinledim. Ama sanıyorum ki önümüzdeki sezon artık bu kadar çok elim gitmeyecek. Bu nedenle bana kattığın her şey için <laughs> teşekkür ederim. Marie Kondo öyle diyor ya, yani teşekkür edin sizin hayatınızda işte artık görevini tamamlamış eşyalara ve onlarla vedalaşın. Ben de <laughs> ceketime böyle yapıyorum ve dolap hesabıma yüklemek üzere kenara ayırıyorum. Şu trench coat seviyorum ya galiba. Bunu seviyorum. Şerpa ceketler gerçekten özellikle son geçtiğimiz 2 yıl aşırı popüler oldu ve ben de çok severek giydim. Ama ikisinden birini bırakacağım. Bilemedim ya. Bir tanesi de uzun, bir tanesi kısa. <laughs> İşte böyle oluyor, anlıyor musunuz?
Bunu seviyorum. Bu farklı bir şey. Şunu satayım mı? Ha? Bir giyeyim öyle bak. Buna emin değilim. <laughs> Galiba emin değilsem gidebilir. Çok seviyor olsam emin olurdum herhalde. Tamam, hadi bakalım. Şu jean ceket gidebilir. Şu an kendime inanamıyorum. Mesela kısa kollu jean gömleği o kadar <laughs> uzun zamandır görmüyormuşum ki üstünde kat kat bir sürü şey asılı olduğu için ve giymeyi özlediğimi fark ettim. Aa, cebinde de bir sürü şey var. Şimdiden çok hafiflemiş hissediyorum. Bunlar kalıyor. Şu blazer'ı ben New York'tayken almıştım. Ta yani 2 yılı geçmiş olmalı. Muhtemelen 2,5 yıl olmuştur. Ve hala çok beğeniyorum. Yani bence gerçekten aşırı cool, böyle crop bir blazer. Ama neden bir türlü giymediğimi bilmiyorum. Hoş şu an önümde kapanmıyor bu arada göbekten dolayı ama mesela 2,5 yıldır eğer bir şey giymediysem o artık giyilmeyecektir değil mi muhtemelen? Bir aynaya bakıp geleceğim. Buna hazır değilim. Bir iki yıl daha <laughs> durabilir ama buna hazır değilim. Bu olabilir. Bu gayet basic. Tamam, bu dursun. Burada neler var? Bu gerçekten aşırı güzel duran bir pantolon. Yakın bir zaman içerisinde ne zaman <laughs> şu kadar olacağımı bilmiyorum. Şu an tam olarak çeyreğime geliyor. İnanılır gibi değil. Gidebilir. Bunlara girerim umarım <laughs> yakın dönemde. Yine benim ta Amerika'da aldığım ve gerçekten şu hayatta en çok giydiğim suni deri pantolonun beji. Siyahını ne kadar çok giydiğimi anlatamam. Ama bu rengine türlü elim gitmedi ve 3 yıldır dolabımda duruyor. Benle Amerika'dan buraya taşındı ve burada duruyor. Şu aralar üstüme olan keten pantolon. Mesela yine bir parça daha. Bu benle İstanbul'dan New York'a taşındı. New York'tan <laughs> benle İstanbul'a geri taşındı ve giyilmedi. Sizce ihtimal var mı? <laughs> Aşırı güzel, likralı, simli bir pantolon. Kararsızım. Kararsız olduğum bir deste yapacağım. Çok fazla gömleğim var bu arada ve hepsini aynı sıklıkta giymiyorum. %100 keten bir gömlek ama giymiyorum. Bu keten gömleği de giymiyorum. Şu siyah gömleği de giymiyorum o kadar. Bu da gidiyor. Şimdi bu denim tulumu daha geçenlerde giydim ve herkes aşırı beğendi. Ben bunda kendimi çok iyi hissetmiyorum. Ve yani ne yalan söyleyeyim, şu ana kadar galiba 2 kez giydim. Elimin gittiği bir şey değil bu nedenle. Her ne kadar <laughs> aşırı tatlı olsa da galiba gidiyor.
Bu şort aşırı güzel bir şort. Yani gerçekten o kadar <laughs> tatlı duruyor ki. Fakat 40 beden. Ben geçen hafta Portofino'da giymiştim ve tabii ki de şu an göbeğime göre aldım. Fakat yakın bir zamanda göbeğim biraz daha büyüdüğünde muhtemelen üstüme artık olmayacak. Ama doğumdan sonra da muhtemelen üstüme olmayacak. Bu nedenle <laughs> üzülerek adaya veda ediyor. Şimdi şu deri ceketin fotoğraflarını çekeceğim. Dolapta ürün satmak bu arada inanılmaz kolay bir şey. Yani sadece birkaç tane fotoğraf çekmeniz, ürünün açıklamasını ve markasını girmeniz ve tabii ki de bir fiyat belirlemeniz yetiyor. Sonrasında da onaylandıktan sonra direkt satışa çıkıyor. Eğer siz de dolapta ürün satmak isterseniz ya da benim ya da başka birinin dolabına bakmak isterseniz linkini aşağı bırakacağım. Mutlaka indirin ve hemen bir an önce anında kullanmaya başlayın. Dolaba da bu kısma sponsor olduğu için tekrardan teşekkür ederim. Bugün sonunda büyük gün diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence. Dün o kadar <laughs> yoruldum ki dolap ayıklamaktan ki bence bitmedi. Hala depoda olup ne olduğunu pek hatırlamadığım birkaç demeyeyim ama bir iki bavul eşyam var. Onlara da gelecek sıra ama şimdilik burayı bayağı bir boşalttık, ferahlattık ve artık beşiği kurmaya ve burayı biraz daha böyle çocuk köşesine dönüştürmeye hazırız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım ya. Bir daha bu odayı böyle görmeyeceğiz. Daha böyle... <laughs> Ne sırıtıyorsun? Ferahlığı kaybetmeye hazırız.
Bizde bu bile yoktu ilk başta ya.
Evet ya, bu bile yoktu gerçekten.
Ne kadar güzeldi o da.
Bomboş. Sadece yatak duruyordu. Çok iyiydi. Zen bir ortam vardı. Neyse başlayalım mı?
Hadi.
Sana beşik yapıyoruz.
I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you Glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson, 'cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better.
Beşik aşırı tatlı oldu.
Keşke bizim yatak da böyle bir malzeme olsaydı ya.
Değil mi? Çok güzel duruyor. Ay, çok heyecanlandım. Bu arada bir diğer şey de bu odaya sabahları, yani gün doğumunda inanılmaz bir güneş giriyor. Ve her ne kadar güzel gelse de kulağa uyandıracak kadar güneş giriyor. Biz geçen sene Ağustos ayında ilk taşındığımızda işte perdemiz vesaire yoktu ve her sabah 5'te
Biz 2 sene önce taşındık bu arada. Geçen sene değil.
üstüme iyilik sağlık. 2 sene önce taşındığımızda her sabah 5'te cayır cayır güneşten uyanıyorduk ilk günlerde. Sonra zaten acilen gittik, perde aldık. Ama şu anki perdelerimiz güneşi kesiyor fakat odayı hani yeterince kesmiyor diyelim, yani yetecek kadar kesiyor ama çocuk hem bir tık daha cam kenarında olacağı için hem de gündüz uykularında böyle eve yine çok cayır cayır güneş girmesin diye daha böyle kalın güneşi kesecek perde almaya karar verdik. Şimdi onları takacağız. Ya çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu.
Şöyle.
Bunu yıkayıp ütülemek ve tekrar takmak lazım ama.
Peki bunlara şey lazım. Korniş şeyi, statü. Ne deniyor ona?
You're making me wanna try forever, and I feel so free, oh my sweet baby.
Evet.
And I think to myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time. And I know it so well, I will always be by your side. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
Videonun artık son öğesi olan <laughs>
Gülme.
burayı üçüncüye çekiyorum çünkü sürekli saçma bir şey söylüyorum. Gülüyorum, ne yapayım? Sen de gülme içeriden. Kerem güldükçe ben gülüyorum. <laughs> Kulaklık tak. Neyse, bu videonun artık son öğesi olan şu beşiği açacağız beraber. Normalde bu arada ayaklarını da bekliyoruz ama henüz onlar gelmedi. Şimdilik komodinin üstüne kuracağız. Beşiği bize çok sevdiğimiz bir arkadaşımız hediye etti. Kendi markasının bir beşiği. Ve çok yakın bir zaman öncesine kadar sadece normal yetişkin aksesuarı, kıyafeti yapıyorlardı. Muhtemelen tabii ki de ileride eksikleri tamamlamak üzere şimdilik bu alanı bu şekilde bırakacağız diye düşünüyorum. Bu şey vardır ya, minyatür olan her şey fazla tatlıdır. Yani bir şeyi küçük boyutta yaptığınız an ekstra bir tatlılık kazanıyor bence. Geçenlerde şu Kerem'in içeride duran ve en sevdiği, bu evdeki en sevdiği şey olan koltuğun da minyatürünü gördük. Çocuklar için versiyonu ve ayrı bir tatlılık boyutu kazanmıştı koltuk. Biliyorum ki henüz odada tamamlanacak çok fazla eksiğimiz var ya da genel olarak evde çok fazla eksiğimiz var ama başlıca şeyleri yerleştirdiğimizde çok mutluyum. Çok da güzel oldu, çok içime sindi. Bir iki gündür bu beşikle uyanmak her seferinde böyle her sabah bir gülümsetiyor ve yakında içinin dolacağını bilmek de gerçekten gülümsetiyor. Nevresim alacağız, onu alacağız, bunu alacağız. Yani nevresim dediğim en azından bir çarşaf, bir şey, bir sürü şey alacağız. Bunları biliyorum ama ilerleyen süreçlerde zaten paylaşıyor olacağım hepsini. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır diyorum ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmanız beni çok mutlu eder. Bunu da bir hatırlatmak isterim. <sighs> Diyeceklerim galiba bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Odayı günden güne değiştireceğiz. Yani değiştireceğiz değil ama geliştireceğiz herhalde diye düşünüyorum. Ve tüm gelişmeleri sadece buradan değil Instagram'dan da paylaştığımı hatırlatmak isterim. Sizi çok öpüyorum. Şimdiden yorum yapan, videoyu beğenen herkese ve buraya kadar izleyen herkese tekrardan teşekkür ederim. Bay bay.